Evet, merhaba sevgili boğa burçları. Umarım her şey çok güzeldir sizler için. Evet, bu videoyu Kasım ayında sizlerin neler beklediğini anlatmak için çekiyorum. Bir güzel haber vereyim önce. Kasım ayı Ekim ayından daha iyi bir ay. Ekim ayı çok zorluydu. Yılın en zorlu ayıydı her anlamda. Ülkeler astrolojisinde veya günlük bizim hayatımızda yansıyan şekilde çok zor bir aydı. Kasım'da bunun birazcık düzelmeye başladığını göreceğiz. Hemen ayın birinden itibaren her şey çok güzel olacak demiyorum ama yavaş yavaş ay ortasına doğru bu Ekim ayında yaşadığınız sıkıntıların yavaş yavaş açıldığını, bir ferahlamaya doğru gittiğinizi görebilirsiniz. Ay sonunda ay başında olduğumuzdan çok daha farklı bir yerde olacağız diye düşünüyorum sevgili boğa burçları. Size bir sorum var. Ekim ayında gerçekten merak ediyorum. Ne gibi zorluklarla karşılaştınız, ne gibi aksiliklerle karşılaştınız ve Kasım ayından beklentileriniz neler? Aşağıya yorumlar kısmına yazarsanız hepimiz birlikte bunu tartışma olanağı buluruz. Ben de kendiminkileri yazacağım. Bakalım, yani ben de merak ediyorum sizler için nasıl geçti Ekim ayı. Başlamadan önce lütfen videoma üye olmayı unutmayın kanalıma. Çünkü bu tür videoları paylaşmaya devam edeceğim. 2021 videolarını da ekliyorum. Ve bu videoyu lütfen arkadaşlarınızla paylaşırsanız veya sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız sevinirim. Böylece diğer arkadaşlarınız da bu videoları görüp onlar da kendi burçlarını izleme şansı elde ederler sevgili boğa burçları. Evet, gelelim sizleri neler beklediğine. Boğa burçları için Kasım ayı hareketli başlıyor. Hemen ayın başında 1 Kasım'da sizin burcunuzda bir, geçen ayda bahsetmiştim. Geçen ayın sonu bu ayın başına sizin burcunuzda bir dolunayla başlıyoruz aya. Bu dolunay sürprizli bir dolunay. Sizin yani çok beklediğiniz, çok istediğiniz herhangi bir şeyin ay başında gerçekleştiğini görebilirsiniz. Sürpriz de gelecek. Bu beklemediğiniz bir yerden gelecek ama sizin için önemli olan bir konunun gerçekleştiğini söyleyebilirim. Bu tutulmanın, bu dolunayın yöneticisi de Merkür, yine Venüs sizin yönetici gezegeniniz. O da Terazi burcunda güçlü olduğu bir yerde. Demek ki ben bu gelen her neyse bu sürpriz gelişmenin sizin için olumlu bir tamamlanma, sonuçlanma olduğunu düşünüyorum. Bir şeylerin meyvesini toplayacaksınız ay başında sevgili boğa burçları. Dediğim gibi Venüs Terazi burcunda sizin 6. evinizde ve geri giden Merkür de yine sizin 6. evinize giriyor. Demek ki orada bir hareketlenme var. Bu sizin günlük hayatınızı ilgilendiren kısım. Ve 3 Kasım'da Merkür burada düz hareketine dönüyor. Yani bu ne demek? Eğer Ekim'in son 10 gününde özellikle böyle biraz sıkıntı yaşadıysanız, iş yoğunluğunuz çok fazlaysa, böyle hiçbir şeye yetişemediyseniz veya kafanızı toparlayıp bir türlü bitiremediğiniz işleriniz varsa bunları tamamlamak için 3 Kasım'dan sonrasını kullanabilirsiniz. Sevgili boğa burçları, daha konsantre olacağınız, daha verimli hareket edebileceğiniz bir dönem. Aynı zamanda sağlıkla ilgili Özellikle böyle baş ağrısı gibi bir konu olabilir. Daha başka çeşitli rahatsızlıklar yaşadıysanız Ekim ayının sonlarında bunların da yine bazı çözümlerini bulmaya başlayabilirsiniz 3 Kasım'dan itibaren. Sadece ilk bir hafta biraz dikkat edin çünkü Kasım'ın ilk haftası. Çünkü burada düz dönmeye başlamasına rağmen Merkür burada düz dönerken Satürn'le bir kareyle beraber düz dönüyor. Yani bir şeyleri hayatınızdan çıkarmanız gerekebilir. Özellikle sağlığınızın iyi gitmesi için. Hani bu bir kısıtlama, ne bileyim şekeri kesmek olabilir, unu kesmek olabilir. Herhangi bir aşırı tüketmeniz gereken bir şeyi kesmek olabilir sağlığınız için. Ama bu iyi bir şey. Yani bu olumlu gelişmelere sebep olacaktır. Eğer böyle bir şeyi kesmeniz gerekirse ay başında sevgili boğa burçları. Daha sonra 11'inde Merkür tekrar Akrep Burcu'na geçiyor. Sizin 7. evinize. Venüs de orada 22'sinden itibaren olacak. Merkür'ün 7. evinize tekrar geçmesi Ekim ayının başlarında eğer eşinizle veya partnerinizle veya ortağınızla anlaşamadığınız konular, bazı tartışmalar olduysa, birbirinizi tam anlayamadığınız, yanlış anladığınız durumlar olduysa bunları düzeltmek için 11 Kasım'dan itibarenki dönemi kullanabilirsiniz sevgili boğa burçları. Birbirinizi daha iyi anlayacaksınız. Bazı sözlü tartışmaların sonlandığını, bir barış imzalandığını görebilirsiniz. Eşinizle sevgili boğa burçları eğer böyle bir problem varsa. 22'sinden sonra da Venüs o bölgeye giriyor zaten. Demek ki 22'sinden itibarenki dönemde orada çok güzel, mutlu, romantik bir eşinizle çok güzel şeyler paylaştığınız bir döneme giriş yapacaksınız. 22'sinden itibaren sevgili boğa burçları. Evet, ayın başı böyle. Şimdi çok daha farklı bir alana gidiyoruz. 14 Kasım'da 12. evinizde geri giden Mars nihayet düze çıkıyor. Evet, Mars da düz harekete geçiyor. 14 Kasım'da söylemiştim yavaş yavaş işler düzelmeye başlıyor diye. Bu ay Mars 2,5 yıldır, 2,5 aydır 12. evinize geri gidiyordu. Psikolojik olarak sıkıntılı olmuş olabilirsiniz. Böyle kendinizi böyle pasif agresif, böyle tam sinirleniyorsunuz, ifade edemiyorsunuz. Rüyalarınızla ilgili problemler olabilir. Bazı korkularınız gün yüzüne çıkmış olabilir. Endişeli, evhamlı bir hale bürünmüş olabilirsiniz. Bütün bunların yavaş yavaş düzeleceği, psikolojinizin biraz daha yerine geleceği veya psikolojinizi düzeltmek için sizin aktif olarak adımlar atacağınız, spor yapmak olabilir, yürüyüş yapmak olabilir, Herhangi bir uzmanla görüşmek olabilir. Yani psikolojinizi rahatlatmak adına bazı adımlar atmak için kendinizde gücü kuvveti bulabileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. 14'üne itibaren sevgili boğa burçları bir açılma oluyor o anlamda, ferahlama. Ve bu güzel gelişmelerin ardından 15 Kasım'da çok güzel ilişkiler evinizde çok güzel bir yeni ay var. Boğa burçları, özellikle yükselen boğalar için geçerli bu. İlişkilerini bir adım ileriye götürüyorlar. Herhangi bir başlangıç yapmak için çok güzel. Evli olmayanlar için karşılarına bir insan çıkabilir. Önümüzdeki 2 hafta içerisinde, 15 Kasım'ı takip eden 2 hafta içerisinde veya bir ilişkisi olan ilişkilerini bir adım ileriye taşımaya, bir nişanlanma, evlilik gibi kararlar almaya karar verebilirler veya bunu gerçekleştirebilirler. Bu anlamda çok güzel. Bu dönemde yapılan evlilikler de sizin için çok mutluluk getirecektir. İlişkisi olan boğalar için de dediğim gibi yeni bir başlangıç yapmak, temiz bir sayfa açmak olabilir. Yani bu anlamda bir adımlar atmak için gerçekten çok güzel. 9. evden de destekleniyor. Dediğim gibi düğün yapmak için sizin açınızdan uygun. Tabii çok kişi çağıramıyoruz galiba, bilmiyorum şu an hani Covid koşullarını ama nikah yapmak için diyeyim en azından güzel. Yani mutluluk verecekse mutluluk verecek bir ilişkiye başlamak için özellikle veya ilişkinizde böyle bir adım atmak için gerçekten çok güzel, çok destekleyici açılar var. Bunu mutlaka değerlendirin derim sevgili boğa burçları. Yılın en iyi yeni ayı sizin bu evlilik ve ilişkiler hanenizde gerçekleşiyor. Ve ay sonunda da bir tutulmamız var. Evet, bu yıl çok tutulmalı bir yıl. Dördüncü tutulması, yanlışım yoksa evet, dördüncü tutulması İkizler Burcu'nda gerçekleşiyor. İkizler Burcu da sizin ikinci evinizde. Yani gelirlerinizde bir artış, bir tamamlanma. Hani uzun bir süredir bir maaş artışı bekliyorsanız, gelirlerinizde bir tıkanma var da onu arttırmaya çalışıyorsanız veya bir yeteneğinizden para kazanmaya çalışıyorsanız bununla ilgili bir tamamlanma, bir sonuçlarını alma, meyvelerini toplama dönemi sizler için maddi konularla ilgili özellikle. Yine kendine güvenle ilgili problem yaşayan boğa burçları için de kendilerine olan güvenlerin tekrar yerine geleceği, kendilerini değerli, özel hissedecekleri tekrar bir his duygusunda yakalayabilecekleri bir dönem. 30 Kasım'da gerçekleşiyor bu. Yöneticisi 7. evinizde Merkür ve 9. evden de bir açı alıyor. Demek ki eşin desteğini göreceğiniz yine bir dönem. Bu tamamlanma, sonuçlanma neyse yine eşten, ortaktan, çok yakın, en yakın bir arkadaşınız varsa ondan destek alacağınız ve bir sonuçlanma, bir bereketli bir tamamlanma göreceğiniz bir Bir tutulma sizler için sevgili boğa burçları. Ben çok olumlu olacağını düşünüyorum. Özellikle maddi konularda. Bakalım size neler getirecek. Lütfen hani ay sonunda yine aşağıda paylaşabilirsiniz ay sonunda ki onu takip eden. Hemen 30 Kasım'da olmak zorunda değil ama onu takip eden 3 ay içinde olabilir. Ama en büyük ihtimal 15 gün içerisinde 30 Kasım takip eden. Hani bu dönemde neler geldi başınıza paylaşırsanız önemli bir konu, özellikle maddi alanla ilgili sevinirim. Aşağıdaki yorumlar kısmına lütfen yazın. Evet, sizler için böyle bir ay. Gerçekten hareketli bir ay. Biraz sıkıntılı başlayıp rahat açılan bir ay. İkili ilişkiler için sizin için gerçekten çok güzel gelişmelerin olduğu bir ay. Bu ay birçok sorununuzu çözebileceğiniz bir ay bu anlamda. Videoyu bitirirken 2021 yılı ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. 2021 videolarını koyacaktım Ekim ayında ama Merkür geri gittiği için bu topa girmek istemedim açıkçası. Çünkü kendimi ben de bir astrolog olarak iyi ifade etmek istiyorum ve Merkür geri giderken de bu biraz zor. Onun için 3 Kasım ve sonrasını bekliyorum 2021 videolarını yüklemek için. Lütfen temasta kalın ve kanalıma üye olun. Yani çok yakın zamanda yükleyeceğim onları. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu YouTube'da videoların daha çok izlenmesine yardımcı oluyor. Kanalımı destekliyor. Ve aynı zamanda lütfen sosyal medya hesaplarınızdan paylaşın. Arkadaşlarınız da bu videoyu izlesin. Hepinize harika bir Kasım ayı diliyorum. Ekim'den çok çok daha güzel olacağına inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.